Merhaba, iyi günler. Bugün de patates sulusu yapalım dedim. Soğanı ince ince kıydım. Patateslerimizi küp küp doğruyorum. Bakın doğradık, bitirdik. Şimdi yıkama aşamasına geçeceğiz. Pişirme aşamasına geçeceğiz. Şimdi yıkıyoruz. Bol suda tertemiz. Yettiği kadar yağ koyuyoruz. Güzelce pembeleşene kadar kavruluyor. Şimdi salçasını ilave ediyoruz. Genelde bu Antep'te çok yapılıyor ama bilmiyorum başka yörelerde de yapıldığını bilmiyorum tam. Ama Antep'te sürekli yapılan bir yemektir. Patatesi ilave ediyorum. Bakın rengi çok güzel oldu. Gelin beraber yiyelim hep birlikte. Şimdi tuz ilave ediyorum biraz. Karabiber. Toz biber. Güzel çekilsin. Laf dinliyor. Şimdi yettiği kadar suyunu koyuyorsun. Az daha koyacağız. Tamam. Nohutu içine atıyorum. Birer yemeklik ayırtmıştım. Bununla beraber kaynayacak. Kaynamış etimizi de sonra ilave edeceğim. Pişmeye yakın.
Yemeğimiz pişmeye geldi. İçine kaynattığım kemik etinden içine ilave ediyorum bir paket. Etleri kaynattık. Bir paket içine ilave ettim. Kaynamasını bekliyoruz. Bakın dolap dolu. Var mı? Bunlar da kardeşimden mısır getirmiştim. Onu da kaynattım, paketledim. Yemeklere koymuş şeylere, yemeğe, pizzanın içine güzel oluyor yani. Bakın yemeğimiz pişmekte. Az kaldı pişmesine. Bunun yanına da bir de pilav yapacağız. Şimdi bulgur pilavının aşamasına geçtik. Yağ koyduk. Yettiği kadar. Siz nasıl koyuyorsunuz bilmiyorum. Şahriye koyuyorum. Biz pilavı şahriyesiz iyi olmaz. Kimisi şahriyesiz de yapan var. Sonra karıştırıyoruz. Kızarana kadar karıştırıyoruz. Bakın etimiz içinde dağılmaya başladı bile. Ben kemikli kaynatıyorum. Böyle paketliyorum. Yemeklerin içinde çok süper oluyor. Hazır yemek oluyor yani hemen. Derim canım. Şahriyemiz kavrulmak üzere. Az kaldı. 2 bardak kadar bulgur. Şimdi tuzunu ilave ettim. Biraz kavurdum yağın içinde. 2 bardak bulgur, 4 bardak su. Şimdi bakın bu inciri ilaçladım. Kuru incir. İlaçlamazsam böceklenir, kurtlanır. İlaçladım. Şimdi yıkama aşamasına geçiyorum. Bir gün bekletiyorum. Şimdi bakın. İncirimizi yıkıyoruz bol suda. İlacı gitmesi için.
Bakın incirimizin rengi açıldı. Bembeyaz olur. Bol suda ilacı gitmesi gidene kadar yıkıyorum. 3-4 kere yıkadım. Tekrar yıkıyorum. İlacı falan kalmasın. Ondan sonra da nişeleyip kuruttukta kele bir gün damda kalacak. Nişeleyip şey paketleyeceğim. Tekrar tekrar yıkıyorum. Bol suda. Bakın su durulandı. 4-5 kere yıkadım. Bol suda bakın rengine. Bembeyaz oldu bakın. Ben bu şekil çok yaptım. Bu sene incirimi. Bahçemden toplayıp geldim. Böyle 4-5 kere yıkadım. Bakın, çok güzel oldu. Bunu bir kere de nişeyle falan basacağım. Çiçeklerim merdivende baktığım çiçeklerim, oda çiçekleri bunlar. İncirimizi güzel bir bol suda yıkadık. Şimdi seriyoruz. Bir gün kalacak. Ertesi gün güzelce bunları ayıtlayıp şeleyip şey yapacağım. Şimdi kuruması için temiz bir sofraya seriyorum. Bir gün kalacak. Ondan sonra şey olacak. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. Çok heyecanlıyım. O yüzden bazı kelimeleri karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Böyle incirimizi ben böyle çok aşamadan geçirdim. Bahçeden toplayıp geldikçe böyle yaptım yaptım. Onu da geri paketledim. Onu da geri isteyenlere sipariş verdim. Dağıttım biraz. Bu son incirimiz. Güllerim kendim yetiştiriyorum. Bakın çok güzel. Süs biberleri diktim. Bamya falan diktim. Bakın. Süs biberlerime bakın.
Bunlar bamyalar. Buna ıspanak diktim. Bunda biber var, bamya var. Bunda biber var. Bunda bamya, ıspanak diktim. Bunda sarmalık lahana falan diktim yanlarına. Bu çiçeğe baksana. Bunda da tohum diktim. Daha çıkmadı. Buna da tere tohumu diktim. Bunlara marul diktim. Bu biber. Dilbar kekili dedikleri çiçek bu. Baksana kaç tane yetiştirmişim. Çok güzel oldular. Bu bamya. Bu bamya. Bu da ariş diktim. Şu nane. Bu maydanoz. Bu tere. Bu bamya. Bu nane. Sabah pişmiştim. Bakın canlarım. Yemeğimiz bu şekil. Bizlere afiyet olsun. Bol beğeni, like atmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Teşekkür ettik her şey için.